Küçükken de çok örerdin saçlarımı.
Sen de hiç sevmezdin. Zaten ortaokula başladıktan sonra ben kendim örerim, bebek miyim ben dedin.
Gülseren Hanım, Cihan Bey Hazal'la beraber sizi salonda bekliyor efendim.
Tamam, saçımı örüyor şu anda. Bitsin geliriz.
Ver anneciğim.
Ne oluyor Cihan?
Otur Dilara, konuşacağız. Kızım.
Hazal yardım ister misin? Bırak. Yani iyiyim ben böyle. Sana zahmet olmasın.
Gülseren otursana.
Evet Cihan.
Tanıştığımızdan beri çok kötü günler yaşadık. Ama bugün yaşadığımız gerçekten korkunçtu. Çok korkunçtu. Güzeller güzeli kızım neredeyse ölüyordu, boğuluyordu. Şanslıydık. Cansu haber verdi, yetiştik, kurtardık. Kapının önünde arabam patladı. Yani bombalandık. Korkmayın, biliyorum korkuyorsunuz. 24 saat evde güvenlik var. İkincisine çıktı güvenlik sayısı. Bu yalın içinde hiçbirinize kimse bir şey yapamaz. Korkmayın.
Niye Cihan? Peki bu bombanın sebebi nedir?
Bilmiyorum Dilara. Ama biri bizimle uğraşıyor.
Tamam da baba, niye biri bizimle uğraşıyor?
Oğlum bilmiyorum. Ama bulacağım, merak etme. Sizden bir şey rica ediyorum, ne olursunuz. Tam güvenliğiniz sağlanana kadar bu evden çıkmayın. Bu yolda hiç kimse size bir şey yapamaz. Çok rica ediyorum. İçinizden birinin saçının teline zarar gelirse ben mahvolurum.
Hiçbir şeyin farkında değilsin değil mi Ozan?
Neyin farkında olmam gerekiyor?
Ozan uyan artık. Gözlerini aç. Kadın geldi bizimle birlikte yaşıyor. Bu evde kalıyor. Yani bunu göremiyor musun şimdi?
Anne o kadıncağız Hazal için burada kalıyor.
Gerek var mı böyle bir şeye? Ben geldim. Hepimiz buradayız. Onun için uğraşıyoruz. Sen biraz önce kendi ağzınla söylemedin mi? Sen gelince gider sanıyordum diye. Gitmedi işte. Niye gitmedi? Gitmedi. Bu kadın bizim her şeyimizi istiyor. Daha doğrusu bana ait olan her şeyi.
Anne evham yapıyorsun. Gerçekten evham yapıyorsun.
Tamam oğlum. Tamam sen haklısın. Ben evham yapıyorum. Bu kadın masum. Hiçbir şey istemiyor. Sahip olduklarımızı almaya çalışmıyor. Ama bir gün bu ev onun olursa seni uyardığımı hatırlarsın. Tamam mı anneciğim?
Anne.
Bitti mi?
Cihan beni bu evde kimse istemiyor. Ben gitmek istiyorum.
Hayır Gülseren, hiçbir yere gidemezsin. Sen Hazal için buradasın. Ortalık sakinleşene kadar da burada kalacaksın. Lütfen. Biraz konuşabilir miyiz Dilara?
Hayır. Konuşamayız.
Böyle mi devam edeceğiz? Yani biz iki medeni insan gibi oturup konuşamayacak mıyız? Ha?
Cihan, o kadın bu evde olduğu sürece seninle hiçbir şey konuşmayacağım ben.
Nasıl yani? Gülseren'i göndereyim mi buradan?
Evet, şimdi gönder konuşalım.
Ya sen delirdin mi?
Bu evde bomba patladı. Bomba. Nasıl göndereyim? Aklı kızlarında kalır. Aklı kalır insanın, aklı.
Bomba Gülseren için patlamadı herhalde Cihan. Dışarı çıktığında onun için bir tehlike yok. Ayrıca aklı falan kalmaz. Ben buradayım, sen buradasın.
Dilara sen gerçekten...
Cihan hayır. İstemiyorum dedim. Bitti. O kadın bu evden gidecek. Bu kadar. İnsanlara rezil olduk. Maskara olduk. Alper'le Solmaz eve geldiler. Bu kadının burada ne işi var diye bana soruyorlar. Ve ben cevap veremiyorum. Anlatabildim mi?
Yahu dünya başımıza yıkıldı, başımıza. Senin derdin hala Alper'le Solmaz'ın ne düşündüğümü, nereye dedikodu yapacağımı. Pes Dilara. Pes. Pes.
Sana pes.